Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizinle takım çarpışması derecesi çizeceğiz arkadaşlar. 2-3 gündür hastaydım. Onun için videolar atamıyordum arkadaşlar. Ama şimdi bakalım ne yapacağız. Ben neden oradan gidiyorum? Bokluk yapıyorum. Hemen şimdi şuradan gidelim. Evet. Evet. Şöyle. Biz ya. Ama nasıl dağıtırım? Bir burada.
First blood.
Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen? Bomba atacaktım ya. Evet arkadaşlar. İşini bitirdim lazım biraz. Kaçıyorum. Ben biraz tarıyorum. Aa, bizim tarafa geçmişler.
Double kill. Double kill.
Arkadaşlar baktım. Sen alırsın. Evet arkadaşlar. Biz Azerbaycanlıyız hepimiz arkadaşlar. Şimdi ne alalım? AK'yi alalım. AK'yi sevdim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sesimiz biraz değişik var. Valla ne yapıyorsun? Bence gözü bak. Lan tarıyorum lan. Arkadaşlar kanka kanka sen sana güveniyorum kankam benim. Kankam benim. Sana güveniyorum. Evet arkadaşlar.
First blood. Double kill.
Selamun aleyküm. Oo arkadaşlar nereden geldi bunlar? La Desert Eagle'laymış. Tek attı. Evet arkadaşlar, bu maçı onların alayını bitireceğimizi düşünüyorum ve MP5 alıyorum. Bir tane bomba onların işi bitti arkadaşlar. Bu pompalı alın lan. Pompalı pompalı. İyi oğlum nereye? Ne istiyorsun, ne istiyorsun çocuğum? Yok bende öyle. Güle güle.
Arkadaşlar alaylarını bitireceğim bu oyun. Yani çok haşınıyorlar bunlar. Bombayı oraya sallayacağım. Allah Allah Allah, bunlar pro şimdi. Arkadaşlar bunlar nasıl öldü? Hile mi yaptılar? Bunlar bot ama. Hile mi açtılar bunlar? Bizimkiler halleder. Kanka sen halledersin. Sen prosun sen. Biliyor musun? Evet. Oo! Bizimkiler arkadaşlar. Bizim çocuklar çok iyi hallettiler. Şimdi bakalım. Şimdi onların alayını bitireceğim. Evet arkadaşlar. Bunlar da beni hiç kimse tutamaz. Hacimden falan filan. Muazzamdan. Onlardan başka bilmiyorum ama utanlar olabilir. Yani, evet. Lazer bozuldu. Biraz birazcık tarandım ben. Burada kanka. Kanka bayılttım.
First blood.
Bizim için. Allah loot. Hemen loot tarafına aldık. Evet. 3-1 arkadaşlar. Evet. Şunu, şunu, şunu. Evet arkadaşlar. Şimdi oyuna başlıyoruz. Gelin bakayım çocuklar. Kask almak istiyorsunuz var mı? Hadi. Yeah. Bot musun çocuğu? Bu şaka bu. Bum.
First blood.
Evet, bizimkiler hallettiler bunu. Görün. Salak mısın koçum sen? Ha salak bu. Düşme lan! Ne yap? Allah! Kendim düştüm lan salak. Bak yaptım.
Double kill.
Aa, bizimkiler kazandık arkadaşlar.
Double kill.
Oynayalım. Kendim kazandım. Arkadaşlar başka bir videoda görüşürüz.